Resif akvaryumları e, marin tanklardan çok farklıdır. Yüksek ışık ve, ve akıntı ve evilasyon gerektirir. Marin tanklarda e, yüksekliğin önemi yoktur. Basit ışıklandırmakla balıklar ya da kayalar aydınlanabilir ama resif akvaryumlarında özellikle yüksekliğin e, elli beş altmış aralığına geçmemeli gerekmektedir. Ve taban genişliği de geniş olmak zorundadır. Çünkü dekor yapılanmasında, kayaların yerleşiminde, evilasyonda e, içeride çeşitli kanyonlar e, e, ve çeşitli evilasyonlar oluşturmak zorundayız. Çünkü mercanları buraya yerleştirirken, balıkların aralarında geçişlerini sağlarken doğayı kopyalamak zorundayız. E, dolayısıyla e, burada litraj, kullanılan ekipmanlar, e, dekor yapısı, e, suyun kalitesi hepsini birbirine tamamlayacağından oldukça iyi ölçüp biçip evimizdeki ya da ofisimizdeki ya da resepsiyondaki konumumuza göre litraj belirlemek ve ona göre ekipman donatmak, ona göre canlı yükü getirmek gerekmektedir. Canlı yükünü çok artırmak genelde olumlu sonuç doğurmaz. Çünkü e, içerideki litraj iyi hesaplanmazsa da organik yük getirecektir.